Efendim?
Ne oldu?
Kartal'ın odanıza girdiğini gördüm. Ama müdahale etmedim. Güvenlik kameralarından takip ettim. Telefonunuza bir program yükledi.
Bu programın ne olduğunu öğrenin. Ayrıca ne işe yaradığını.
Kartal'ın cezasını nasıl keselim?
Bekleyerek. Bırakalım kendini zeki zannetsin. Aklı sıra Truva atı olup Kuzgun'a yardım edecek.
Kartal'ın yüklediği programı bulduk. Aramalarınızı dinleyebileceği bir program yüklemiş.
Tamam. O zaman en doğru zamanda en yanlış yönlendirmeyi yaparız.
Ne dinliyordun?
Müzik.
Bakacağım.
Hayır.
Kartal lütfen.
Ya hayır Kumru.
Ne işler çeviriyorsun sen yine?
İyi al. Bak. <clears throat>
E ses yok bunda.
Arama gelmedi ondan.
Ne araması?
Ben Ferman'ın telefonuna onu dinleyebileceğim bir program yükledim.
Neden?
Sence?
Nasıl ya? Sen Ferman'a numaradan mı çalışıyorsun? E niye söylemedin Kartal?
Hepiniz karşı çıkacaktınız başta Kuzgun. Yok bu iş tehlikeli, sen girme falan filan, o yüzden söylemedim ben de.
Abime söyleyeceksin ama değil mi?
Doğru zaman gelince söyleyeceğim. O zamana kadar susacaksın ha.
Tamam.
Kuzgun meselesi ne zaman çözülüyor?
Bugün Kuzgun Cebeci ölecek. Bir saat sonra müjdeli haberi alırsın.
Nereye çağıracaksınız? Tamam. Kartal Efendi abisine yanlış adresi yetiştirsin. Az kaldı. Az kaldı. Kısa bir süre sonra Kuzgun Cebeci hayatımızdan tamamen çıkıyor.